Merhaba kuzucuklarım. Nasılsınız? Umarım ki çok iyisinizdir. Sevgili beyler, siz de hoş geldiniz. Artık aramızda beyler de var. Gün geçtikçe de artıyorlar. Ya Rabbim sizleri böyle aşk kanallarında görmek bizi ne kadar mutlu ediyor sevgili beyler. Böyle çoğalın çoğalın. Sizden çok ihtiyacımız var. Böyle bir an sizi göremeyince ortalıkta bir dönem bütün erkekler mi kötü falan demeye başladık ama inanın hatunlarım, bakın şu buraları çok iyi dinleyin. Kötü olan erkek çok kabul ediyorum ama bir o kadar da prenses elinde yetişmiş mükemmel erkeklerimiz var. Çünkü ben seanslarımda artık sık sık erkekleri görüyorum. Hatta geçen hafta son 2 hafta boyunca bayan çok azdı, hep erkek danışanım vardı. Erkekler seansıma katılmışlardı. O yüzden artık erkeklerle arayı böyle bulduk. Eskiden beni yanlış anlıyorlardı konuşmalarımı. Ama şöyle bir şey var sevgili beyler. Ben hatunlarımı savunmak zorundayım, kendi cinsim. Çünkü bu ülkede gerçekten kadınlara çok büyük haksızlıklar yapılıyor. Ha, bu haksızlığa sebep olan kadınlarımız da var. Bakın bir hiç hak etmeyen kadın var, iki grup var. Bir de bunların yaşanmasına kendi müsaade eden, kendi izin veren, sonra da diye ağlayan hatunlarımız var. Şimdi iki tane grup var. Şimdi iyilerin yanında, kötülerin açtığı yaraları iyi kadınlar çekiyor. Kötü beyefendilerin açtığı yaraları ve kötülükleri de iyi beyler kaybediyor. Bugün bakıyorum nerede çakal çukal serseri var, onların yanında hatun var. Tertemiz böyle aile, prenses annenin elinde yetişmiş, paşalar gibi babanın elinde yetişmiş, ahlaklı, terbiyeli, işine giden, işten gelen, eve gelip de karısına yemekte, temizlikte bile yardım yapacak seviyedeki güzellikli erkekler de yalnız. Aşk acısı çekiyor. Al buyur buradan ne yapalım? Bunu yapan da bayan. Yani bakın sevgili Müge Anlı'nın programını seansıma denk gelmediği sürece izlemeye çalışıyorum. Öpüyorum onu da buradan. Mükemmel bir insan. O beyni nasıl dayanıyor onu da bilemiyorum ama ya bakın orada izleyin Müge Anlı'yı. O çıkan hikayelere bir bakın. Yani kadın kadın gibi olmalı, erkek erkek gibi olmalı. Bakın bunu hep söyledim. Kısacık kesiyorum, çok önemli bir bilgi vereceğim. Bak bunu çok iyi dinlemenizi rica ediyorum.
Efendim biliyorsunuz ki katıl butonumuz var. Destek verenler, destek kısmımız var. Çok teşekkür ediyorum. Allah o paraların binlerce çoğalta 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 sizi trilyonluk yapsın. Benim o güzel dualarımla ve enerjilerimle. Katıl butonumuzda soru var arkadaşlar. Soru kısmına lütfen tıkladıktan sonra sorularınızı sormaya gayret gösterin. Ancak katıla tıklayan insanların sorularını arkadaşlarımız, sayfa yöneticilerimiz cevaplıyorlar ya da biz o anki ritüelle ya da başka bir şey sormak istediğinde katılda soru. İnanılmaz güzel aşk ritüellerimiz var yine katılda ve hep böyle öve ve bitiremediğim ama bir türlü kendi hayatınızı düşünmediğiniz, yapsanız hayatınızda nelerin değişeceğini bilmediğiniz tabii ki yıldız yükseltme var. Yıldız yükseltme, bu gökyüzündeki yıldızlardan tabii ki bahsetmiyorum. Böyle önümüzdeki iş engeli, aşk engeli, hangi konuda hayatın sıkıntılar yaşıyorsak o konuyla alakalı bizi ferahlatacak, rahatlatacak, önümüzdeki tüm engelleri aşıp hayatı, bütün dertler bitmez, öyle bir şey yok. Birbirimizi kandırmayalım ama daha böyle güzel güzel, sakin sakin geçireceğimiz, şans noktalarını yıl içerisinde daha çabuk bulabileceğimiz ve karşılayacağımız yine yıldız yükseltmede katıl butonunda. Bundan sonra katıla katılanlar, katıl için özel canlı yayınlar yapacağım. Nasıl yapacağım? Şimdi biliyorsunuz ki bir yılda her gün değil ama özel günler var. Böyle dualarımızın, enerjinin yoğun olduğu, kabul olduğu günler var. Katıldan o günlerde canlı yayın katıla katılanlar sadece görebilecekler, katılabilecekler. Onlara yapacağım özel. Orada o özel günleri tarif edeceğim. Aşkta problem varsa o gün mesela ritüeli yapın, çok geçerli diyeceğim. Parada problem var, parayı konuşacağız, aşkı konuşacağız, her şeyi konuşacağız. Bana çok rahatlıkla sorular soracaksınız. Karşılık vereceğim sizlere. Yani katıla katılmanızı önemli rica ediyorum. Bundan sonra canlı yayınlarımız katıldan olacak ve sadece katılda olanlar canlı yayınımızı görebilecekler ve sorular sorabilecek. Böyle özel günlerde enerji yüklemesi. Daraldınız, bunaldınız, sıkıldınız, o an böyle çıkamıyorsunuz işin içinden. Katılda bakarsınız, canlı yayınıma denk gelirsiniz. O anda böyle ferahlayacağız birlikte, rahatlayacağız. Böyle özel günlerde böyle enerji gönderimi, meditasyonların, her şey aklınıza ne geliyorsa katılda olacak bundan sonra. O yüzden lütfen bakın, bazı telefonlarda katıl sanırım görünmüyor YouTube'da. İnşallah buna bir çözüm bulur. Kendi telefonunuzdan göremiyorsanız başka bir telefondan bakın. Başka bir telefondan da görünmüyorsa lütfen bilgisayardan bakarak katıla. En kısa sürede katılın ki canlı yayınları başlatalım. Oradan kahkaha. Beyler siz de gelin. Beyler siz de bekliyoruz. Böyle huzursuzken, hüzün çökmüşken birden oh be Ne kadar da rahatladım dediğiniz dönemleri birlikte canlı yayında yaşayacağız ama dediğim gibi sadece katılda olanlar bizleri görebilecekler, canlı yayınımızı ve sorularını sorabilecekler. Öpüyorum sizi. Evet, sevgililer dönebilir demiştik. Evet, retro geliyor. Evet, retro geliyor arkadaşlar biliyorsunuz. Retro 41 gün sürecek bu retro, uzun bir retro. Retrolarda ne oluyordu? Önce onu konuşalım. Retrolarda giden sevgililer geri gelir. Siz çok fazla daha çok düşünmeye başlarsınız. Karşı tarafta şimdi karşı tarafta geri gelir. Gelir mi? Gelir. Gelir. Yani şöyle söyleyeyim. Retronun olduğu gün, bakın ben Instagram'dan yayın yapacağım. O gün bugün yapın diye. Instagram'dan da takip edin. Bugün evet şu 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 ritüeli yap dediğimde yapacaksınız. O ritüelleri yapın. Bakın aramayan sevgiliniz arar. Hiç siz aramayan belki evliydiniz, ayrıldınız, eşiniz arayabilir. Çünkü öyle bir tetikleyecek ki 41 gün boyunca, çünkü o gün ritüeller, o 41 gün boyunca ritüeller çok inanılmaz etkili olacak. İnanılmaz etkili olacak. Hangi burçları daha çok etkileyecek? Bunlarla alakalı video çekeceğim zaten. Lütfen takipte olun. Bildirim tuşu tüm olan zil işareti var. Onun tüm olana tıklayacaksınız ve bakın orada neler olacağını size tek tek anlatacağım. Zaten katıldı olan arkadaşlarımıza birebir anlatacağım. İnanılmaz. Gidenler geri döner mi? Döner. Evet, tetikleyecek, gelecek. Fakat bu bir sahte dönüş olabilir. Hatunlarım dikkat. Sevgili beyler siz de dikkat. Yani ben bir kere bir yerde haklı varsa ben haklıdan tarafım. Yani bayan da olsa erkek de olsa kim haklıysa o kazansın. Tekrar dönüşler olabilir ama dediğim gibi bu bir sahte dönüş olabilir. Retronun çünkü Venüs retrosu yaşayacağız. Oğlak Burcu'nda hem de. O yüzden bakın sahte bir dönüş olabilir. Retrolar ne yapıyordu bize? Geçmişte enerjisel olarak bağı kesmediğimiz müddetçe gider, retroda geri gelir. Bakın gitgelli ilişkileri zaten bu yüzden yaşıyoruz. Bazılarınız da bakın çok iyi, bazılarınızdan çok da duyuyorum. Ceyda Hanım ben bu kişinin gelmesini istemiştim ama ondan bir önceki sevgilim yazdı ya da o aradı ya da onu gördüm gibi. Neden biliyor musun? Geçmişteki sevgilileriniz sizi arıyor. Bu değil de bundan önceki de arayabilir. Neden arıyor? Çünkü enerjisel olarak bağı kesmediğiniz müddetçe, bakın enerjisel olarak bağı kesmediğiniz müddetçe retro zamanları gelir. Gerçek duygularla gelmiyorsa retro bitince gider. Eğer gerçekten istiyordu ama cesaret edemiyordu, inadı vardı, Gelemiyorsa retro zamanı bir böyle güç gelir, bir enerji gelir. Hayır ben artık çok özledim, onu arayacağım der. Ama dediğim gibi kalıcı olarak gelecek olanlar bu tipler gelecek. Sahte olanlar da gelecek. Sahte olanlar da ortaya çıkacak, arayacaklar. Peki siz şöyle bir ilişkinizi gözden geçirin lütfen. Lütfen beni dinleyin. Ne olur bakın, hayat hiçe sayılacak kadar ucuz bir hayatımız yok. Biz kıymetliyiz hepimiz de, değerliyiz. Eğer sahte gelecek olanları ilişkinizi bir gözden geçirin. Bunu ben bilmiyorum arkadaşlar. Burada milyonlarca insan var karşımda. Ne yaşadığınızı keşke durum olanlar seansa gelsinler. WhatsApp numaramız burada yazacak. WhatsApp'tan yazarak asistanlarımızdan randevu alabilirsiniz. Bir bakalım bakalım ilişki nasıl bir ilişki? Zaten ben çoğuna söylüyorum bakın. Eğer olmayacak bir ilişki ise arkadaşlar bunun arkasına düşmeyin. Zorla müdahale etmeye çalışmayın. Çünkü kendi kısmetinizi kaçırdığınızı söylemiştim. Bunlarla alakalı bakın şu an burada olanlar için çok önemli iki videonun linkini aşağıya bırakacağım. Lütfen onları elinize bir çay alın, kahve alın. Kulaklığınız varsa kulaklığınız ya da yalnızsanız evde açın böyle sesim yüksek yüksek böyle o iki videoyu baştan sona kadar izlemenizi rica ediyorum. Bakın önemli rica ediyorum. Onu izleyin, ondan sonra karar verin. Eğer sahte gelişli biriyse ve bunu fark ediyorsanız, retronun etkisiyle geldiğini anlıyorsanız az çok, ona siz rest çekin. Bakın siz ona hayır dediğiniz zaman o sizin etrafınızda daha çok dönecek. Siz işte özlediniz, bayağıdır uzun süredir görüşmüyorsunuz, retro zamanda geri gelmiş umrunuzda bile değil. Aa, görüşelim mi dediğinde hemen fırlar gidersen bu retro zamanında, aradığında ne yapıyorsun dediğinde ah bir heyecan kapladı sizi, aradı ya, yazdı ya. Hemen mesajına cevap verirsen retro bitince gider. Bu kadar söylüyorum. Gider. O yüzden de sağlıklı başka biriyle de ilişki yaşamazsınız. Çünkü burada silip atmıyorsun. Buradan da bağlantıyı kesmiyorsun. Çünkü sevdiklerimizle aramızda bir kordon, bir enerji bağı var biliyorsunuz. O bağlantıyı koparmadığınız sürece de ne olur? Retro zamanı, retronun birinci günde gelebilir, beşinci gün, 10. gün, 20 günün sonuncu günde bilemiyorum artık. Retro bitince tıpış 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 ortalık bomboş gitmişler. Eskiden sizi kötü diye gitmişti. Retro zamanı gözüne pek güzel göründünüz. Geri geldi. Retro varken böyle biraz konuştunuz. Retro bitti.
Siz yine kötü oldunuz, gitti. Ne yapacağız? Bir daha retro mu bekleyeceğiz? Bir daha retro mu bekleyeceğiz gelmeleri için? Yapmayın arkadaşlar. Bakın şimdi çok daha iyi ilişkiler vardır. Birbirinizi yanlış anlaşmadan, anlamadan dolayı gitmiş olabilir. Eğer bunun için gitmişse ve siz bunu kesin net olarak biliyorsanız ve ondan iyi bir eş olacaksa, hanımefendi, beyefendi, bunu bilmiyorum şu an ben ikimiz de bilmiyorum. Onun iyi bir eş olacağına inanıyorsanız ben ona bir şey diyemem. Kimseye de karışma hakkım yok. Ama sizi hiç bayansınız, hiç özel günlerinizde size hediye almamış. Alacak erkek dediğin özel günde yemeyecek, içmeyecek sevgilisinin ya da eşinin, bakın yemeyecek, içmeyecek, bakın yemeyecek, içmeyecek, parası bile yoksa küçük 1 lira atsa bir sürü para yap. 2 lira atsa bir yıl boyunca, bakın yılda bir kere doğuyorsunuz. Yemeyecek, içmeyecek, biriktirecek hiçbir şey almazsa 30 lira biriktirir, bir tane gül alır. Hediyenin büyük küçüğü olmaz. Ya da bakın, ya da yemez içmez o kadar güzel erkekler tanıyorum ki doğum gününde size ne yapacağını kendinden kısar, ekstra iş yapar. Size sizin en yakın dostunuz, arkadaşınızla, işte çocuğunuz varsa çocuğunuza sorar, ne eksik, neyi sever, gider en güzelini alır. Adam budur, bu. Adam budur. Size özel günlerinizde hatırlamıyorsa, sevgililer gününüzde hatırlamıyorsa, günaydın doğan güneşim demiyorsa bu adamı ne yapacaksınız? Gelse ne yapacak? Aynı haltı yine yiyecek. Gelse ne yapacak? Evet, o yüzden imkanı olanlar lütfen birebir seansa gelsin. Bir bakalım, çünkü üzülüyorum size. Olmayacak ilişkilerin peşinde koşup zaman gidiyorsunuz, her yerde bir şey görüyorsunuz, yapıyorsunuz. Yok gelecek, yok geldi, yok hani nerede? Hani o size gelir diyenler nerede? Geldi mi sizinkiler? Ben mi göremiyorum? Niye o zaman bu kadar çok kalabalığız? Geldi de niye ben göremiyorum? Ya da geldi de adam gibi ilişki yaşar. Bakın adam gibi derken burada kadın erkek cinsiyet ayırmıyorum. Hanımefendi de olabilir, beyefendi. Adam gibi bu ilişkiyi yürüttüğünüzde ben mi görmüyorum acaba? Bu duygularla mantığı birazcık, bak birazcık ortada dengede, terazide kullanmayı lütfen öğrenin. Bu adam tarafından sevilmiyorsan başka adam tarafından baş tacı edilecektir. Bu kadın seni sevmiyorsa sevgili beyefendi, başka kadın uğruna belki gözyaşları benim olsun bu diyen, bekleyen belki kısmetin var. Niye zorluyorsun? Zorladım mı ben sinirleniyorum. Ben bazen kendimi ölçüyorum, biçiyorum. Ay ben ne kadar duygusuz bir kadınmışım diyorum. Vallahi benim özel günümde küs dahi olsam, beni hediyelere boğamıyorsa, çünkü ben kadınım, prenses gibi davranmasını isterim. Benim özel günlerimi, doğum günümü, yeni yılımı, işte böyle günler olması da çok güzel. Hediye almam için bir sebep, anılmamız için. Nedir insan? Bugünlere çok önem verdiğimiz için de biz her gün sevilmek istiyoruz. O ayrı bir konu. Fakat Kadın milleti çok seviniyor. Benim doğum günümde bana çok istediğim şeyleri hediye olarak alamıyorsa, bana gidip çiçekçiden istediğim gibi çiçeklerden bir çiçek alamıyorsa, huzur veremiyorsa, bakın parası az olanla çıkarsınız bir gül alır, parası çok adam olur, kocaman, aha ben böyle bir çiçek kırmızı güllerin arasında böyle bir şeyde görmüştüm, bir sosyal medyada görmüştüm, bayıldım. Çiçek kendi olmasın, böyle internette gelen çiçeklere ben hediyelere, çiçeklere bayılırım. Kendi yanındayken verilen hediyeleri pek sevmem ben. Veremiyorsa ben o adamı şu kapının valla yanımda değil, kapımın değil, mahallemin 100 metre yakınına yaklaştırmam. Onun değeri de o kadar olur, hiç önemsemem. Eğer ben bir adam önemsemiyorsam bana göre değildir yani. Hadi git de diyemiyorumdur, kal da diyemiyorumdur. İşte öyle yaklaştırmam yanıma da. Dursun orada, kendinde işte bir şey zannetsin, dursun işte. Bu ilişkileri yaşayıp hayatlarınızı bitirmeyin. Sevin, sevilin. Bakın sevin, sevilin. Evet, retro zamanı arkadaşlar gelmesini siz bu kadar konuştunuz Ceyda Hanım, umurumda bile değilsiniz. Yeter ki gelsin diye bağımlılık çalıştıran birisiniz. Aratma ritüelimiz var, üstü oynatma listesi var, onu yapın. Son 2 gün önce, 3 gün önce bir video paylaşmıştık, onu yap. Zaten alta linkin altına 2 tane video koyacağım. Onu kesinlikle izliyorsunuz. Kesinlikle izliyorsunuz. Aklınızı başınıza alıyorsunuz. Bu dönemde bol bol bakın üstte oynatma listesi var. Oradan seçin. Seçin. Böyle hangisini yapayım diye bir şey yok. Ya Bismillah deyin, birini seçin. Aratma ritüelini yapın. Aramasını istiyorsanız. Küsseniz, yani sorunuz şu an nedir bilemiyorum. Problem neyse ona göre üstte oynatma listesinde inanılmaz güzel ritüeller var. Oradan tercih edin, seçin, yapın. Ne diyeyim artık, hakkınızda hayırlısı diyorum. Buradaki olan o güzel insanlar inşallah Allah kalbinize göre verir. Böyle altlara emojiler, sevgilerinizi yazıyorsunuz bana. Her gün 12'den sonra özellikle de okuyorum. Ve o mesajları yazan herkese inanın bol enerji ve bol dualarımı gönderiyorum. O beğeni tuşlarına basana. Biz emeğe karşılık veren insanlara emeğimizle ve güzel enerjilerimizle karşılık veriyoruz. Çok seviyorum sizleri. Kendinize çok iyi bakın. Hakkınızda hayırlısı inşallah. Hayırsızsa da, ah bu gönlün durmuyorsa da hayırlıya çevirip versin Rabbim. Hayırsızsa da onu göndersin. En kralından adamı inşallah koluna taksın senin. Öpüyorum sizleri. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.